Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? iki bin doksanın yağ değişimini ve filtre değişimini yapacağız. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa. Şimdi kovaları getirdim. Kartel tıpasını sökeceğim. Gideyim bir anahtar alayım geleyim. Bunlarda iki tane kartel tıpası var. Ee, biri sağda biri solda. İşte yüksek ihtimalle karteli ikiye bölüyor. O da yağı da şey boşaltabilmek için, kaliteli boşaltabilmek için. Şuradan bir kaçtı o acaba? O yirmi dört müydü lan? on altıyı alalım, bir de on yediyi alalım. on dokuz geldi. Neyse on altıyı bir götür. Ha, on yedi de şurada da. Onu da aldım. Videonun kameranın ayarlarında daha doğrusu bir sıkıntı yaşadık. on beş F P S'de kalmış. Onu düzelttik ama bakalım şimdi <clears throat> şu diğerini sökeyim önce. Motor hafif bu tarafa meyilli. Önce bunu sökersem şu kartel tıpası görüyorsunuz. Bu ikisinin arasından takabilsem aslında mükemmel olur. Şuradan takmak yerine şöyle yapayım bir dakika. Ah. Okey. Bunu şurası düşmüş zaten lan. Aha. Çekiç nerede? Gücüm yetmedi nasıl sıktıysam. <laughs> Şimdi şunu bir bu diğer tarafa, bunu da buraya takarım. Hadi bakalım. Mükemmel bir atlayış. Şu bidonu, daha doğrusu kovayı şuraya bir koyayım. Umarım net gözüküyordur yani, ben net olduğunu düşünüyorum ama. Şimdi şunu da aldık. Hadi bakalım, bismillah. Bir de beyler, motor mesela işten gelip motor sıcakken yağ değişimi yapmak gibi olmaz. Daha doğrusu yağ değiştirmek değil de e, tıpayı sökmek iyi olmaz. Tıpa diş sarar. Yani dişini bozar. O da bir sıkıntı. İçerideki dişi bozarsa içeri pafta attırmanız lazım. Kılavuz attırmanız lazım. Dışarıyı bozarsa dışarı pafta atılması lazım. Bir sürü iş.
Bakayım şöyle, aynen. Bence net gözüktü ya. Yağını bu şekilde salıyoruz. Ee, yaklaşık olarak bir beş litre, bir dört litre alıyor. yetmiş beş, bu da dokuz on litre civarında bir motor yağı alır. Hani şunu da çekelim de tıpayı biraz daha rahat hava alsın. Zaten azaldı. on litreye yakın bir e, yağ alıyor. Buna on beş kırk. Tabi yirmi elli on beş kırk yağ koyuyoruz. Şu cam filtreyi ben bir önceki yağ değişiminde değiştirmiştik babamla beraber. Şimdi şu yağ filtresini ve şuradaki mazot filtresini değiştireceğiz. Kaputu da kaldırayım da. Birazdan babam da gelir zaten. Bunun içi de bir yıkanıp temizlenecek ya. Yaza hazırlığa başlayacağız artık. Bak nasıl akıyor. Bu yağ değişimi de evde çok rahat yapılabilecek bir iş. Hani ee, zor bir durum değil. Onun için söylüyorum bunu. Bir insan kendi yağını kendi evde değiştirebilir bana kalırsa. Çünkü biz diğer traktörlerimizi de hep kendimiz değiştiriyorduk. Bunu da kendimiz değiştiriyoruz. Neyse, ezan başladı beyler. Şunu bir dinleyelim, ondan sonra devam ederiz. Evet beyler, filtreleri de getirdim. Az önce videonun başında şey demiştim. Cam filtreyi değiştirdik demiştim. Cam filtreyi değiştirmemişiz. Diğer mazot filtresini değiştirmişiz. Şu cam filtreninki, şu da ee, şeyinki, yağ filtresininki. Şimdi diğeri bitti. Bunu da bir sökelim. Şöyle. Borumuzu takalım yine. Bunu da aldık. Ya yüksek ihtimalle hepsi boşalmıştır ama ben yine de bir kontrol amaçlı şöyle bir tapayı sökeyim. Yo, bak burada da varmış. Burası ayrı, orası ayrıymış. Bunu da şuraya koyalım. Güvenli bir yere. Bu tıpalar önemli. Şimdi şurada getirdiğimiz zincir var tabi. Şunu içeri alalım. Çok da bir yer kalmamış içinde zaten. Keski yetmiş beşte mi burada mı acaba? Galiba yetmiş beşte. <clears throat> Hadi buyur, sandık öteki tarafta kalmış ya.
Ay yemin ediyorum gözüm görmüyor ha. Buldum, tamam. Benim gözüm görmüyorsa kamera asla gör görmemiştir. Ee, veya filtresini de sökeceğim. Söktüğümüz filtreyi kullanmayacağımız için sanıyorum şöyle bir oturalım. Şöyle yapsak. Burada getirdim ben. Burada var. Tamam. Ha burada var baba.
Görürsün. Doğru.
Ah. Tamam. Şuralarını sileyim de rahat çalış.
Çıktı mı boşa? Heh. Bunu atıyorum direkt yağ kovasının içine.
Doğru şey.
Zobaya.
Sobanın yanına götür koy poşetine.
Bah.
Sana verirsin.
Nerede bunun kutusu?
Kutuyu arkada sağa sola batır bütün ya.
Yok, kutu, zoba yanıyor zaten. Direkt zobaya sokacağım.
Nerede yağ filtresi?
Yer, şey yerde bak. Yere bak. Tekerin yanına.
Getir yağları.
Ha burada yağlar, gel buraya. Buraya takacağız.
Ondan sonra buna yağ dolduracaksın ağır ağır.
Tamam, beraber koyalım işte. Bunlardan biri yarım. Bu yarım.
Tamam. Yarımdan buna koyacaksın.
Dur bir sileyim şunu da. Nerede bez? İçine pislik gitmesin. İnsanlara bilgi verici bir şey işte bu evde yağ değiştirmek.
Ya da o iki yüz lira olur mu lan? O da usta yerini alacak tabii. Adam orada ekmek yiyor.
Ya alacak tabii canım. Götürürsen alacak. Götürmezsen yapacak bir şey yok.
Ya ustanın zinciri var bak. O ne kadar rahat.
Benim de zincirim vardı. Zincirimi kullanamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Direkt bunu da mı koyayım?
Ağır ağır koy.
Orta deliğe.
Hı hı.
Hop.
Ut.
Bence yeterli.
Yok yetmez.
Yok şey olsun diye. Beklemek için. Yoksa oturmaz hemen değil mi?
Filtrenin şişliğini.
Ben cam filtreyi değiştirdik diye hatırlıyordum. Bak kağıt filtreyi değiştirmişiz. Cam kalmış.
Hı hı.
Camı değiştireceğiz. Bunu böyle doldurmazsak sonradan karteldeki yağ bunu şişirmez mi? Ne olur?
Ya Kartal'daki var bunun şişiri de bir hava yapar. Buradaki hava şeyi. Bir de yağ noksan olur çubuğa. Bir gün sonra bir daha çubuğu kontrol etmek lazım. Bu bir litre yağ alır.
He, şimdi dokuz litre değil on litre koymak lazım eğer bu olmazsa.
Şimdi bak ha, tamam doldu.
Daha geliyor kabarcık altta.
Tamam. Sık.
Ver bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Ver.
Yağını sil. Al yağ bidonları da oradan bak içine gitmesin. Al bir tane. Eliyle sağlamla. Yukarıya
Tamam.
şu yukarıları temizlersin.
Hı hı.
Kaçırırsa buraya yağ dolar. Bu şey var ya şu ya.
Anladım. Kenarlarına diyor.
Ha?
Dur. Keskine siliyor.
Aldım aldım hepsini aldım. Tamam. Şimdi bunu
Bir daha yok. Bu zincire gerek yok. Sıkarken el yeter.
öyle mi?
Tabii.
Bunu ellerime en son iyice kuruladıktan sonra bir daha denemek lazım o zaman.
Ya yağını koyup çalıştırdıktan sonra bir daha denersin.
Tamam. Şuradan elime kum alsam. Kum da olur. Baksana.
Yeter.
Tamam. Şimdi mazotun değiştireyim mi, en son mu yapayım?
Tamam, bitti işin.
Yağ koyacağım.
Tamam, çubuğu bir ittir yerine.
Dur bir sileyim önce. İçinin.
Dursun dışarıda, dışarıda dursun.
Yok, içi zır boş mu? Evet boş.
Boş tabii. Nereden saldın ya.
Şöyle.
E bunu honin de yok koyma.
Var var. Getirdim onu.
Tamam.
Bismillah. Geliyor bu yana doğru. Koydukça.
Şunu bir indir tenekeyi. Tenekenin şurasına bir delik del. Şurasına.
Tamam.
Tamam. Şimdi buradan tene, tenekeyi oraya sokma. Tenekenin götünü sana doğru çevirerek kaldır ha. Koy.
Buradan geri akmasın.
Akmaz akmaz. Ağır ağır.
iki üç litre var bunun içinde.
Fazladır. Şimdi teneke on altı litre. on altı kilo. E, on litre konuluyor. on sekiz litre. E, bir litresini oraya koyduk. yedi litre. Neyse çubuğa bakacağız. Orada öbüründen koyacağımız
Çubuktan ayarlarız da. Almışsın yirmi elli ya, hiç demedin.
aldım.
Başaktan çıkanları su motora koyarız diyordun.
E ne yapayım? E dün tarım krediden arpa için konuştuk.
Kres de almışsın.
Kredi aldık.
Bir el boşluğunda römorkları falan yağlayayım.
Remorklar yağladın ya pancara giderken.
E bir pancar çektim üstüne.
Ha.
Olsun. Ne kadarcık olur mu? iki yüz, iki yüz elli ton mu çektik buraya geçen sene?
Bir.
iki yüz elli ton kadar pancar çektik işte. Yani pancar mı çektik? Bu bir aksın. Ben şunu şuna bir boşaltayım.
Geldiğin yerden koy, içinde rahatsızdır.
Tamam.
Tapaları iyi sıktın değil mi?
Elimle sıktım, boruyla en son sıkacağım.
Boruyla olur mu hocam? Anahtar nasıl ki?
Anahtarla sıktım, ondan sonra anahtara boru takacağım işte.
Yeter. Yok ya, bu sefer de yalama edersin.
Gerek yok mu? Vallahi. Bu şimdi tasla koyayım.
Ver.
Al tası.
Tenekeyi ver, tenekeyi.
Sen tası tut, ben tenekeyi kaldırıvereyim. Tam ters çevireyim. Tamam. Dökeriz bir defa koy.
Bunu koy.
Ölçeyim mi be?
Daha bir ölçmek lazım ama olmamıştır daha.
Ya yedi koysak bir tas daha koyduk. sekiz. Bu daha dokuz.
Ama on sekiz litre ise
on sekiz litre mi yazıyor üstünde?
on altı kilo yazıyor da kiloyla litre farklı ya.
Öyle.
Çek bakalım çek.
Bir otursun bakalım da bakalım. İkinci çizgide.
Şey sil. Bez orada.
Bez nerede? İkinci çizgiye gelmiş. Esaysa. Evet, ikinci çizginin üstünde.
Tamam.
Şurada.
Gör.
O zaman yeter.
Yeter.
Mazot filtresini de değiştirelim. Bunun ağzı.
Çalıştır motoru bakayım bir.
Tamam. Düşecek geçecek bir şeyimiz yok değil mi? Filtre vardı onun üstünde tekerde. Bismillahirrahmanirrahim. Gaz vereyim mi? Gaz vereyim mi?
Ver biraz.
Stop. Tamam. Şimdi tas lazım.
Ne yapacaksın siz?
Mazot akacak ya.
Mazot çok akmaz. Ya yağ, yağ şeyini koyuver onu.
Vanayı açmıyor mu?
Anayı niye açacaksın? Bak.
Direkt o zaman somunu sökeyim.
Şu somunu söküyor, alıyorsun.
Bunu.
Hı hı.
Alttakini hiç ellemiyorum.
Alttakini ellemiyor.
Tamam, o kaç? on iki. Şey on. on bir. <coughs> Şeye de şu yoncalığın saçağına baktım, orası uygun tenekeler için.
Ya önce alayım uygun da.
Bu sola söker değil mi?
Bana doğru.
Tamam. Camı çatlatmayayım, bir de cam almaya.
Elinden al gari.
Dönmez daha, elimde sert.
Şeyi getirelim, cırcırı getirelim.
Cırcırın cırcır tarafı bozuldu ya. Geçen Serkan'a gönderdim ya onları.
Aşağıdan eline çevir ya. Komple. Dönmüyor mu?
Camıyla beraber mi?
Tamam.
Dönüyor.
Zaten o camın altındaki demirde takılı.
Hoppa.
Ha, şeyi koymadın mıydı?
Tas var işte.
Yok yok. Tası değil.
Yok. Şeyi koymadım ya. Yağı.
O pis mazotlar yağın içine dök.
Şu aksın şuradan. Şimdi.
Hadi yok. Onu çıkar.
Çıkarttım.
Tamam.
Bunun contalarını değiştireceğiz mi? Bu.
Onu alacağım. Al onu. Asıl öyle.
Aldım.
Ha. Tamam.
Bu da tamam. Şunu bir silkeyim. Nasıl dedim baba?
Üç tane conta koymuşlar buna.
İşte alt üst. Aha bir de şura.
Oranın kışıdır. İncedir. Sökme onu.
Yok o zaten.
Alttan bir bak.
Bakın. Burada yok.
Orada değil. Orada altta şudur.
Bakayım.
O,
Evet duruyor buranınki.
tamam, orada.
Aynı o renkte.
Tamam. Şunu sök.
Dur. Gözüm görmüyor ki. Elim kayıyor. Heh. Şimdi burada bir ufak üç tane de büyük conta var.
Ufak şey.
Şu gırtlağın mı?
Aha.
Onu buraya koydum dur. Şu büyük. Bir.
Bunu buraya taktık.
Tamam. Bir de bunun var.
Bu buna büyük geldi.
Farklı boyut var mı?
Vardır.
Aa şu. Bu ufak. Şunun bez nerede? Ben bir bezinden sileyim. Camın etrafı toz olmuş bütün. Bu toz değil aslında değil mi? İçindekiler şey mazotun partikülleri.
Bu mazotun tortusu ya. Hı.
Ha, tamam motor yapmış mazot. Şeysiz, hunisiz kullanıyoruz bir senedir.
E, tankerde dinlenmiş mazot koyuyorsun oğlum.
Ama dinlense de demek ki karışıyor.
Al diye bak. Ya.
Tamam.
Bunu buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Düzgün koyacağım.
Ha, bunu da burada. Bu da buna büyük.
Yok.
Tamam. Onu çift şey mi? Conta mı?
Yok ya, yedek koymuş. Hiç bu da bu.
Al şu gırtlağı takan. Bunu buraya.
Yok ya, o içinin ya.
Şu içeri.
Yok. Hı hı. O bir bak vardır orada.
Bakayım bir. Var.
Tamam, gerek yok.
Gerek yok mu o zaman?
Vardır. Tamam. Alttan tut.
Haydi.
Aha.
Tut, tuttu mu?
Tuttu.
Tamam. Sık.
Gel bakalım anahtar.
Eliyle sıksana.
Elimle sıktım.
Şimdi contalar tam ortalasın. Bir kenardan fırtmasın.
Ortalı.
Tamam.
Hepsi ortalı baba.
Tamam. Böyle tam sonuna kadar götürmeyeceksin. Tık tık ağır ağır.
İşte tek kademe sıkıyorum. Tek tork. Bunu on bir olsa daha iyi olacakmıştı yalnız.
Seninki kaç?
on iki.
On bir yok mu?
on bir vardır ama.
Onun hoş kendi anahtarı vardır ya. Çünkü bu motoru verirken adam bütün takım sandığını komple verir.
Verdi canım da şeyde duvarda asıl da ben gelirken on ikiyi aldım geldim. Adamlarda suç yok. Sen bunu bir kontrol et isterse. Biraz daha sıkıp camı patlatırsam. Dur ben on bir getireyim. <clears throat> İyi de bunu tutmuyor ya. Bozulduydu bu.
Dur bakalım. Al şunu.
Ah sen bu anahtarı. Bunu. İyi mi? Şimdi pompayı çalıştıracağız.
Şeyi aç. Kont, kontağı aç.
Mazot da olacak.
Kendi kendine
E, eskiden elektronik pompa yokken nasıl doluyordu bu buraya?
hava alıyordu. Bak şurası, şurası hava alma yeri şu.
Heh, başladı dolma. Bu.
Şu.
Alttaki sulu mazot gelirse temizlemek için.
O alttaki tabii su mazotu.
Doldurdu camı. Şimdi normal filtreyi dolduracak.
Yukarı, yukarıya dolduracak.
Hava kabarcığı var içinde.
Atar onu.
Şiterler mi otomatik atıyordu şeyi?
Hı. Bu da işte atar. Şunu çabuktan sil, şuralarından sızdıracak mı bakalım.
Tamam, doldurdu, ses değişti.
Ses değişik oldu. Sil şimdi güzelce. O alttan yağı bidonu al da bir şey dökülmesin sağa sola. Al.
Tamam.
Öbüründe al. Bir tane de. Şimdi altında bir şey kalmasın.
Bu.
Bunun ya iki tane batırdım ki.
Bu kırık zaten. Bu yanına gidecek. Bak altından kaçırıyor.
Tamam, atma filtresini de içine. O, oğlum öbürünü at, öbürünü kırık olan da yansın.
İçine yağ toplasın diye attım.
Zaten üsttekini sil. Şey şey bak bu contaların olduğu şu.
Onları sildim.
Şuraya bak şöyle şöyle şöyle. Heh.
Hafif var gibi baba terleme. Var.
Var var.
Bir tık sık.
Ver. Anahtar nerede?
Anahtar bende. Çok sıkma. O sıkarken böyle sona geldiğinde hafif elle tık diye zor.
Yok, o tıklama yok, zorlama yok.
Hı, tamam.
Tamam, geldi mi?
Sorun. Sorun değil, tamam.
Ben onu bir daha şimdi çalıştırayım. Birazdan bir daha siler kontrol ederim.
Şimdi çalıştır. Motoru şu yağ ayak altındaki yağdan şöyle
Tamam. Şu malzemeleri alayım da alttaki tekere falan oturmasın.
motoru garaja doğru önünü çevir. Hı.
O garaja mı garaja mı?
Yok şöyle işte yönde böyle çevir.
Evet tamam.
Geri geri şöyle veya tamamen döndü.
Tekerin altında boru var, şunu da alayım. Ben çapaçulum biraz, <laughs> her yerde bir malzeme var.
Biliyorum ben de yağ değiştirdim ama şöyle bu kadar ortalığa çevirmeyi Zincir.
He? Ne var orada, hiçbir malzeme yok ki.
Zincir şunlar.
Zincir olmadı. İstemedin mi? He?
Çalışıyordu biraz.
Çalıştırayım. Onun için sordum işte. Yağ mı attı?
O saatte.
Ay vay. Tamam, videonun bir değeri kalmadı. İş bitti. Ben bunu kapatayım gari. Ha değiştirdik diyorum. İş bitti. Ben bunu kapatıyorum. Bu kadar yeter. Mazot filtresini, şu da mazot filtresi. Bunu iki seferde bir sefer değiştiriyoruz değil mi? Bir birini bir birini.
Aha.
Normalde ikisi de değişmesi lazım da bizim mazotumuz temiz olduğu için bir birini bir birini değiştiriyoruz. Yağ filtresi bir de normal yağ.